Turna, nasıl geldin buraya?
Sen zindandayken ben dışarıda nasıl rahat duracaktım? Üstad Hayyam sağ olsun. Seni görmeme yardımcı oldu. Sana gitme dedim. Bak korktuğum başıma geldi.
Turnam, ben buraya başım dik girdim. Sen de dışarıda beni başı dik, yüreği kavi bekleyesin.
Ben seni son nefesime kadar beklerim. Kaygım odur ki sana bu oyun tertipleyenler haksız hüküm giymene sebep olacaklar. Bak onca vazifeyi başarmana rağmen sultan bile seni buraya koydurttu.
Sultanımızdan ferman alırız ama iltimas talep etmeyiz. O makamının gereğini yaptı. Biz de yiğitliğimizin gereğini yapıp adaletin tecelli etmesini bekleyeceğiz. Hem Nizamülmülk bu işin ardına düştüyse elbet bir delil bulup getirecektir. Bizim yolumuz bir, umudumuz bir, gönlümüz birdir Turnam. Bu zindan da dikenli bir yoldur. Bunu da aşacağız. Sen yeise kapılıp mahzun olmayasın.
Ne yolundan gayrı gayem, ne gönlünden gayrı sığınağım vardır. Senin sözün bana umuttur. Akreplerin kıskacından çıkıp geleceğine inanırım. Bilesin ki gözlerim yoluna mıhlıdır.